Geldim İsmail abim benim. Devlet Opera Balesi'nde kaç yıl çalıştın İsmail abi?
yirmi üç.
yirmi üç yıl çalıştıktan sonra burası da kaç yıldır var?
En az yüz yıl.
Yo yo, yani babadan sana geçti değil mi burası da?
E, bu, bu civardaydık.
Ee, kaç şeyin e, kunduralarını yapıyorsun abi? Okul, üniversitelerde dahil olun.
ODTÜ, Başkent, Bilkent, Ankara Tıp, Hacettepe, dans.
Dans e, şeyleri değil mi? Tamamen papuçlarını.
Tabii dans.
Evet, bunlar da şu anda hazırlanmakta olan değil mi çalışmaların?
Onlar, onlar karakter ayakkabıları, evet doğru.
Abi opera, Devlet Opera Balesi'nde kaç tane dansçıyı acaba giydirdin değil mi?
Ya bir zaman bizim İhsan Ekber'im vardı.
İhsan, evet.
Ya şimdi ayakkabı gönderirlerdi ona. Ayak adam giymiyordu ayakkabı ya. Adam mı sevmiyormuş? Bir gün gel. Ha şöyle oğlum dedi ya. Vay anasını ya.
<laughs>
Ya halbuki ben de aynı ayakkabı götürdüm ya.
E, Meriç Sümenlere falan da yaptın değil mi?
Meriç, Meriç he.
Bütün genel müdürlüğümüz de yaptı biliyorsun bir dönem.
Vay be Meriç, vay anam vay be.
E, toplam kaç yılda emekli olmuştun İsmail abi?
İşte yani yirmi üç, yani on yirmi vakurum vardı, onu saydırdım işte.
Ha, yaştan olmadın ama değil mi?
yirmi iki. Yok ben yaşlı. Çalışsam çalışırım altmış beş yaşa kadar.
Evet evet. Çünkü elli sekiz doğumlusun değil mi?
Devlet, tabii devletin hakkını yiyorum diye ben bıraktım, ayrıldım.
Güzel abi. İşlerin nasıl burada abi?
Allah şükür, Allah ne gönderirse yapıyorum.
Değil mi? Güzel herhalde bir müşteri po- potansiyelin var senin de değil mi?
Bu benim müşterim, avukat, hakim, güzel insanlar var.
Ha, özel şey yapıyorsun değil mi öyle?
Tabii canım, dans ayakkabısı özel yapıyorum. Şimdi artık çocuklarını yapıyorum, artık hep açtılar.
He, çok güzel.
Hacettepe'nin mesela Gene Cerrah'ın hocası var. Şu anda Kaya, Kaya Yorgancı.
Evet. Hı hı.
Onun kızı dans ediyor. Bir tane hakim Hatice Hanım var. Onun kızı çocuğuna yapıyorum. Ben de çok İstinaf Mahkemesi'nin hakimleri var.
Çok güzel ya. Çok geniş bir portföyün varmış vallahi müşteriler. Bunlar da ölçüleri İsmail abimin. Televizyonu. Bunlar da bale ile ilgili dans ayakkabıları. Abicim son olarak bana ne söyleyeceksin? Kısa bir videomuz oldu ama
Hmm. Ne diyeyim, Allah kısmet etse yani yoldu işe sağlığım yer bulduğu sürece çalışıyorum.
sağlığın yerde olur. Evet.
Güzel insanlara hürmet ediyorum, saygı.
Kutluyorum seni abicim.
Sağ olasın. Mesela operanın resimleri mesela görüyorum böyle tanıdıklar olunca.
Tebrik ederim.
Onları beğeniyorum. Ne oradan ekmeklerini yedim. Allah razı olsun hepsinden.
Öyle öyle tabii.
İnkar etmem.
Ne güzel yıllar geçmiş.
Ben ben oraya mesela beni aldırana veya oraya gittim oradan mesela bir imtihan ettiler ayakkabı yaparken. yüz kırk sekiz kişi dedik, iki kişiye düştük. yüz on dört, on dört kişiye düştük. Oradan sonra iki kişi aldılar. Birincisi biri bendim.
Kimdi genel müdür o zaman hatırlıyor musun?
Rengin Rengin Bey'e Allah razı olsun.
Rengin Bey döneminde.
Bizim bizim bakanımız Fikri Sağlar'dı o zaman.
Evet. Tabii.
Ne güzel abi. Sağlıklı nice güzel yılların olsun.
Tabii ben mesela Opel'e falan gittim mi oradan geçerken dahi mesela benim kurum diye seviniyorum ya. Niye sevmeyeyim ya?
Tabii ki. Ne güzel.
Çünkü ekme ekmeğini yedim. Allah bin kere razı olsun hepsi, hepsinden.
Harika harika valla. Teşekkürler abim. Bu güzel sözlerin için.
Rica ederim. Sağ olasın.
Evet. İsmail abimin. İsmail abi soyadını da söyle. İsmail İsta- İsmail abi de o da abimizle kısa bir röportaj yapmış olduk.
Aydoğdu, Aydoğdu.
Abicim sana kolay gelsin. Tekrar teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Zaman ayırdığın için. Sağ ol.
Vallahi Ali Bey dün biri bir, bir şey yapmış. Şimdi ayakkabılar var gelecek. Bayan bir yazı yazmış. Ondan sonra gazeteye vermişler o ayrı. Bir güzel yazmış ki sana okutacağım şimdi onu gör.
Hı hı.
Gözü tahta merdiven üst kata çıktım diyor. Bir, bir İsmail Bey diye kim diye sordum diyor. Gözlüklerinin altından o, göz, o kadar güzel bakışları vardı ki diyor.
Ne güzel bak bu sözler.
Ya şimdi şi, sanki şiir yazmış gibi. Hayır, burada bir şey.
Okurum biraz sonra.
Hmm, hadi.
Tamam. Teşekkür ederim abim. Sağ olasın.
Sağ ol.